Sevgili hemşerilerim, bugün sizinle suyun önemini ve doğru kullanımını konuşmak için buradayım. Su, yaşamın temel kaynağı olmakla birlikte yalnızca hayatımızı sürdürebilmemiz için değil, aynı zamanda geleceğimizi de etkileyecek en önemli unsurların başındadır. Çeşme Belediyesi olarak suyun farkındalığını arttırmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çeşme'mizin güvenilir suyu Kutlu Aktaş Barajı'ndan, yeraltı kaynaklarından ve derin kuyulardan elde etmektedir. Aralık 2023 verilerine göre barajımız 5 milyon 670 bin metreküp su hacmine sahipken Ağustos 2024 verilerinde ise bu oran 3 milyon 678 bin metreküpe kadar gerilemiştir. Bu oran su kaynaklarımızın ne kadar hızlı tükendiğini göstermekle birlikte geleceğimiz için acil bir alarm niteliğindedir. Gündelik yaşantımızda alacağımız ufacık önlemler çok büyük farklar yaratabilir. Su kaynaklarımızı tasarruflu kullanarak hem israfı önleyebilir hem de bu değerli su kaynaklarımızı gelecek nesillere aktarabiliriz. Unutmayalım ki su yaşamın özüdür ve her damlası çok kıymetlidir. Gelin hep birlikte sularımızı koruyalım ve daha güvenli bir geleceğe birlikte adım atalım.